on üç Ekim Salı günün özetinden merhabalar. Bugün Bursa'da yaşanan gelişmelere kısaca göz atacağız. Günün ilk gelişmesi Bursa'da bir çevre katliamı daha. Bursa'da binlerce ton moloz ve çöp ormanlık alana döküldü. Çevreciler duruma tepki gösterirken ormanın sınırını koruyan tel örgülerin faydası yetmediği görüldü. Şehrin en güzel çam ormanları moloz atıkları, bidonlar, mobilya atıkları, evsel atıklar ve pet şişelerle kirletildi. on iki yıl önce ölen adama köprüden kaçak geçiş cezası geldi. Bursa'nın İznik ilçesinde on iki yıl önce vefat eden vatandaşın sekiz yıldır hiç kullanılmayan traktörüne on beş Temmuz Şehitler Köprüsü ve otobandan kaçak geçme cezası geldi. Traktörün sahibinin yakınları bakanlığa itiraz ederken gelecek cevap bekleniyor. C H P'li Sarıbal, Buralaş'ın kararı önce vicdani sonra da insani olarak sorgulanmalıdır. C H P Bursa Milletvekili ve Parti Meclis Üyesi Orhan Sarıbal, Bursa Büyükşehir Belediyesi sağlık çalışanlarının zulüm gibi süren iş yaşamlarında onlara destek olmak yerine adeta köstek oluyor. Tıpkı su faturalarında olduğu gibi daha önce Bursa halkına uygulanan çifte farklı muamele şimdi de sağlıkçılara yapılıyor. Sağlık çalışanlarının toplu taşıma hakkı Bursa'da Eylül ayı itibariyle son buldu. Bu nasıl bir vicdandır dedi. Topraktan halka zeytinyağı hasadı başladı. Mudanya Belediyesi toprağın bereketini Mudanyalılar paylaşmaya devam ediyor. Mudanya Belediyesi, belediyeye ait arazilerde, refüj ve parklarda yetişen zeytinleri toplayarak zeytinyağı haline getirdikten sonra bu yılda zeytin dalı biriminde kayıtlı ihtiyaç sahipleri sahibi vatandaşlara sofrasına ulaştıracak. Buda'dan sefer iptali. Bursa Deniz Otobüsü seferleri lodos nedeniyle iptal edildi. Bursa Deniz Otobüsü olumsuz hava koşulları nedeniyle bazı seferlerini iptal etti. Karikatürde Nilüfer'e birincilik getirdi. Nilüfer Belediye Beşevler Gençlik Merkezi Karikatür Atölyesi öğrencilerinden Ümmühan Zeynep Akyürek on birinci Uluslararası Turizm Karikatürleri Yarışması'nda Türkiye'ye birincilik getirdi. Bursa Valiliğinden Nüfus Müdürlüğü açıklaması. Bursa Valiliği iki bin yirmi İçişleri Bakanlığı Kaymakam Adayları giriş sınavına katılacak adaylar için Nilüfer İlçe Nüfus Müdürlüğü'nün on sekiz Ekim Pazar günü saat sıfır yedi ile on arası açık bulundurulacağını açıkladı. Günün özetinden bu akşam bu kadar. Yarın görüşmek dileğiyle.